Zor bir deplasman. Bunu bilerek aslında buraya geldik. Hazırlıklarımızı da ona göre yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam da en son iç sahada Ekim ayında Konyaspor'u kaybetmişti. O zaman da ben belki tesadüf olacak ama Konyaspor'un teknik direktörüydüm. O süreçten sonra iç sahada çok önemli maçlar kazandılar. Trabzon, Başakşehir gibi birçok maç aklıma geliyor. Ama maçı <laughs> özetlersem benim tarafımdan hiç iyi başlamadığımız ama çok şükür iyi bitirdiğimiz bir maç. Belki hatırlamak istemeyeceğim bir 70 dakikalık oyun. Sonrasında aldığımız riskler, giren oyuncuların da etkisi. Topu biraz daha yere indirmemiz, biraz daha kanatları indirip kenar ortalarla geldiğimiz bir oyun. Belki de bu kadar ofansif hamle yapıp maçı sağ bekimizin iki tane attığı golle bir puanla döndüğümüz enteresan da bir oyun. Futbolun da belki güzel tarafı bu. Söylediğim gibi ilk yarı için kısaca özetlersem burada bulunduğum periyottaki en kötü ilk yarı. Ne şeklimizi alabildiğimiz hücum anlamında ne basit kayıplar yaptığımız, oyunun hiçbir bölümünü iyi oynamadığımız bir ilk yarı. Her şeye rağmen 1-0'dan sonra oyun 0-0 iken Valentin'le net pozisyonumuz vardı. Hele 1-0 iken Alisov'la 6 pastaki pozisyonu atabilsek belki gene de 1-1 gireceğiz. Farklı bir oyun olacak ama sonrasında da yediğimiz ikinci golle 2-0 giriyoruz. Gençlerbirliği takımını analiz ettiğimizde aslında en hazırlıklı olduğumuz bölüm 1. Attıkları gollerin %50'sini duran toptan atan bir takım. Size'lı oyuncuları var. İyi kullanıyorlar. İlk golü duran toptan yedik. En iyi yaptıkları ikinci iş savunmadan hücum geçişleri. İkinci golü çok anlamsız bir şekilde panik halinde hücum ederken sol tarafta kaybettiğimiz top sonrası yakalanıyoruz. Çok eksik de değiliz ama arkamıza adam kaçırıyoruz. Kabus gibi bir ilk yarı. Çok net. Devre arası yaptığımız değişiklikler. Meybode'yi aldık. Sağ tarafa Halil'le Santrfor. Alisov psikolojik olarak çünkü iyi durumda değildi bence. Nitekim ikinci yarının başında Halil'le %100 kaçırıyoruz. Sonrası bölümde yükleniyoruz. Nete yakın pozisyonlarımız var. O bölümde pozisyon vermiyoruz rakibe. Daha kontrol eden tarafız. 77'ye kadar gol bulamadık. Orada artık Kasper'i çıkarıp sol bek Zekiri hamlesi. Orta sahada Olawoyin'i çıkardık. Bülübasic hamlesi. Santrafor'u bir nevi çiftledik. Fransa'yı bir orta saha alıp Santrafor'u çiftlediğimiz bir oyun. 77'de sağ bekte bulduğumuz kenar atakla gol. Ondan sonraki son 20 dakika bizim yüklendiğimiz bir oyun. 2'yi kovaladığımız, nitekim 87'de 2'yi bulduğumuz, 92'de Samet'le 3'ü kaçırdığımız bir maç. Yani ilk cümleyle tekrar özetlersem iyi başlamadığımız ama çok şükür iyi bitirdiğimiz bir oyun. Son geri dönüş, özellikle giren oyuncularla beraber oyuna koydukları karakter, biraz daha oyunu istediğimiz gibi oynadıklarından dolayı oyuncularımı o anlamda tebrik ediyorum. Gençlerbirliği deplasmanı bakıldığında alınan bir puan iyi bir puan gözükse de Şunu net söyleyebilirim. Ben dahil bence bütün oyuncularımız sağlıklı bir şekilde, objektif bir şekilde öz eleştiri yapacağı bir ilk yarı. Çok net. Ama belki en fazlasını da ben yapacağım. Çok mutlu muyum? Çok mutlu değilim. Geri dönüş karakter için evet o mutlu etti ama bizim artık acilen kazanmamız gerekiyor. İnşallah da bütün amacımız, çalışmamız Cuma günü oynayacağımız Kocaeli maçında ilk galibiyet. İnşallah bugün bu dönüşü bizim yeni bir başlangıcımız için bir nevi kıvılcım işaret olarak kabul edip Cuma günkü maça en iyi şekilde hazırlanıp acilen 3 puan alıp hem altlardan uzaklaşmak hem de artık taraftarımızın yüzünü güldürmek istiyoruz. Gençlerbirliği Kulübü'ne bu arada Metin Hoca'ya canı gönülden de başarılar diliyorum. İyi işler yapıyorlar. Umarım onlar adına da bizim adımızda sonu mutlu olan bir sezon olur. Aslında birkaç tane kırılma anı var. Dediğim gibi Ali Sow'la yakaladığımız pozisyon golü o da bir kırılma anı olacak. Belki ikinci yarının başında Halil'le daha girdiğimiz %100 pozisyonu değerlendirebilsek maç belki bizim adımıza çok daha olumlu yerlere gidebilecek. Birkaç tane kırılma anı var ama evet, yani gerçekçi bakarsak da 77'de Mithat'la bulduğumuz, yani direğiyle çizgiye inip çıkardığımız Mithat'la bulduğumuz gol bizim direncimizi bir tık daha yukarıya çıkardı ve ondan sonrası aldığımız hamlelerde bence hamlelerin de etkisi oldu ama birkaç tane kırılma anının olduğu bir maç ama en büyük kırılma anı elbette Mithat'ın attığı gol söyleyebiliriz bizim adımıza. Daha dün akşam konuştuk. Yani her zaman tabii konuşuyoruz. Bütün oyuncularımla iletişim halinde olan bir insanım. Gol atamamak ve en çok Rize taraftarıyla beraber bile onlardan bile çok kendisini aslında mutsuz ediyor. İlk yarıki performansı çok kötü değil. Bağlantı oyunları kaleye gitmemizde gene etkileri vardı Ali'nin ama bir türlü onu kıramadık bu sene itibariyle. Geçmiş senelerde de yaşadı. Geçen sene de Ocak ayına kadar attığı gol sayısı sınırlıydı. Ocak'tan sonra inanılmaz çift haneli rakamlara ulaşmıştı. Ankaragücü'nde de yanlış hatırlamıyorsam belirli böyle bir dönem geçirmişti. Santrafor zor bir mevki. Sadece meziyet, istek, çaba bazen yetmiyor. O özgüveni yakalamak da önemli. Ali'nin bence şu anda yaşadığı en büyük sorun da psikolojik özgüvenle alakalı. Yoksa Ali o 39'da girdiği pozisyonları atamayacak kalitede bir oyuncu değil. Çok kaliteli bir oyuncu. Özverili de bir çocuk. Ya umarım onun buna çok ihtiyacı var. Belki ondan çok benim takımın Rize şehrinin ihtiyacı var. Ali'nin Tekrar eskisi gibi skorlar üretmesine. Her zaman iletişim halindeyiz. Bundan sonra da olacağız. Biz yardımcı olmaya çalışacağız. Bizim yapabileceğimiz tek şey ona destek olmak, daha çok tekrarlar yapmak, arkasında olmak. Bugüne kadar olduğu gibi bunda da devam edeceğiz. Kısmen haklısınız. Yani oyunu dediğim gibi oyunu biz planladığımız gibi oynayabilsek, yani bunda bazı oyuncularımızın maalesef pozisyon sadakatini tam manasıyla yerine getirmemenin ve bireysel hataların büyük etkisi oldu. Yani bizim bundan önceki Galatasaray maçını çıkarırsam aslında deplasmanda oynadığımız Konya maçına bakın, deplasmanda oynadığımız Göztepe, deplasmanda oynadığımız Beşiktaş, hepsinde rakiplerden daha çok ceza sahasına giriyoruz. Daha çok şut çekiyoruz, daha çok pozisyona giriyoruz. Evet, oyunun kontrolü bizde, ikinci yarıda bizde. Merkezi kapatan bir Gençlerbirliği açabilmemiz için iki gol de bunun örneği. Yani topu ısrarla kenarlara atıp oralardan kısa ortalar, geri cutback'ler veyahut da yeri geldiğinde uzun ortalarla delmek zorundasınız. Çünkü merkezi kapatıyor zaten rakip baktığımızda. Oyunu kontrol ettiğimiz doğru. Çok çok aşırı üretemedik. Orada haklısınız. Ona yapabilmek adına ama dikkat ettiyseniz bir pivot santrfor Franzi'yi oyuna attık ki kenar ortalar çok geliyor. Halil var içeride. Diğer oyuncular sol bekimiz de geri oynuyordu. Düşünün, sol kanat oyuncusu son bölümü bitirdiğimizde. Alabileceğimiz bütün riskleri aldık. Yapabileceğimiz şeyleri yaptık. Az da olsa kenara indiğimiz, hatta son korner pozisyonuna bile bakın ürettiğimiz o bile benzer pozisyonda üretildi. Belki o tekrarları biraz daha çok yapmamız lazımdı. İlk yarı yapmamız lazımdı. İlk yarı panik halinde hücum eden, yani bir türlü ne zaman topu ilk yarıda yere indirebilsek aslında pozisyon ürettik. Ali ile ürettiğimiz pozisyon da bunun bir örneği. Ama o telaş, o paniği ben anlayamadım, çözemedim. Dediğim gibi ciddi öz eleştiri yapılacak. Oyuncularım da ben de en fazlasını ben yapacağım. Ama iyi olmak zorundayız. O anlamda eleştirinize katılıyorum. Tamam. Arkadaşlar iyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.